Bu bölümde Birinci Dünya Savaşı'nda müttefikimiz Almanya'nın savaş öncesinde Osmanlı için olgunlaştırdığı emperyalizm hedeflerinden bahsedeceğim. Anadolu'ya Almanların yerleştirilmesi ve Anadolu'nun sömürgeleştirilmesini de içeren Alman stratejilerinden. Osmanlı toprakları Birinci Dünya Savaşı öncesinde tüm Avrupa ülkelerinin hedefindeydi. Osmanlı'nın ordusunu modernize etmek için destek aldığı, daha yakın bağlar kurduğu Almanya da buna dahildi. Almanya'nın kendini ve ırkını diğerlerinden üstün görmesi Hitler'le başlayan bir durum değildi. Birinci Dünya Savaşı öncesinde diğer emperyal ülkelerle birlikte ve belki onlardan daha güçlü şekilde Almanya bu duyguyu taşıyordu. Almanya'nın üstün ırk iddiası ile gelecek planlar arasında tam bir uyum oluşamamıştı. Avrupa'nın ortasında sıkışıp kalmış bir devlet onları tatmin etmekten uzaktı. Osmanlı'nın çözülmesi halinde hangi ülkelerin hangi bölgelerde hak iddia edecekleri en başından belliydi. Rusya Ermenileri kullanarak Doğu Anadolu'ya sarkacak, İngiltere Basra Körfezi'nden Araplarla birleşecek, Fransa ise Lübnan'dan Suriye'nin batısına geçecekti. Diğer Avrupa ülkeleri Osmanlı'yı paylaşma hedefinde birleşirken Almanya farklı bir strateji üzerinde çalışıyordu. Osmanlı'yı bütün halinde sömürgeleştirmek. bin dokuz yüz üçte Osmanlı'nın Haydarpaşa Bağdat demiryolunu yapma imtiyazını Almanlara vermesi bu stratejinin adını koyacaktı. Berlin-Bağdat. Demiryolu İstanbul-Bağdat arasında yapılacaktı ancak demiryolu imtiyazını alan Almanlar böylelikle Berlin'in İstanbul'a ve Bağdat'a bağlanacağını düşündüler. Disiplinli ve güçlü ordusu, mali gücü ve nüfuzuyla Almanya İngiltere'nin rakibi haline gelmişti. Osmanlı'nın düşmanlarınca işgali demek, Almanya'nın demir çember içinde hapsolunması demek olacaktı. Türklerin güç dengesinden çekilmesi, dünyanın dengesini İngilizler lehine şiddetle bozacaktı. Bu düşünce Alman siyasetine yön verdi. Osmanlı ilişkilerinde üç esas üzerine hareket edildi. Birincisi, Osmanlı ordusunu düzenlemek gerekliydi. Bu bir taraftan Osmanlı'nın direncini artırırken, diğer taraftan Osmanlı üzerinde Alman etkisini artırıcı rol oynayacaktı. İslam Birliği politikası ve hilafetin gücünden yararlanmak ikinci hedefti. Nitekim Osmanlı'nın cihat ilanı Almanya'nın talebiydi. Tüm Müslüman ülkelere kendi dillerinden propaganda dokümanları savaş öncesi Almanya tarafından hazırlanacaktı. İstanbul-Bağdat demiryolunu yapma ve imtiyaz kazanma bir diğer hedef idi. Böylelikle Arap bölgelerinde Osmanlı'nın gücü ve Almanya'nın dolaylı nüfuzu artabilecekti. Almanya'nın Osmanlı üzerindeki planları bu sayılanlardan öteydi. Osmanlı'ya Alman ırkından nüfus yerleştirmek.
Zamanın İttihat ve Terakki önde gelenlerinin el üstünde tuttuğu İmhoff Paşa'nın bin dokuz yüz üç yılındaki ifadeleri ilginçtir. Anadolu'da altmış yetmiş milyon insan barınabilir. Halbuki bugün ancak on beş milyon nüfus vardır. Arazinin ise yüzde üçünden faydalanılmaktadır. bir milyon üç yüz yirmi bin metrekare toprak üzerinde on beş milyon insan oturuyor. Hem Türkler burayı ekip imar etmeyi bilmemektedirler. Nüfuslarında da bu geniş memleketi dolduracak bir artış yoktur. O halde tam kolonizasyon yapılacak yerdir. Sömürgecilik çağının menfaatinden yeterince faydalanmayan Almanya, Osmanlı'yı sömürgeleştirerek bu açığı kapatma peşindedir. İmparatorluğun selametini Osmanlı'ya el atmakta ve böylece Hint denizine ulaşmakta bulmaktadırlar. Winterstetten, Berlin Bağdat adlı eserinde Alman ırkının Anadolu'ya yerleştirilmesi politikasının gerekçelerini somutlaştırır. Her sene Amerika'ya, şuraya, buraya gitmek zorunda olan yirmi otuz bin Alman var ki, eğer bunları düzenli şekilde yerleştirebilseydik bir milyona yakın nüfuslu bir koloni olurdu. Bu kayıplara yön bulsaydık on yılda iki milyon insan toplanırdı. Hükümet tarafından zorla göç ettirilmelerine de gerek yok. Sömürgelerimiz olmadığından buradan giden Almanlar düşmanlarımıza tabi olarak onların gücünü artırıyor. Almanya'nın Anadolu'ya göndereceği sözüm ona üstün ırktan insanlara da değinmeden edemez. Bunların hepsi namuslu ve iş yapar adamlardır. Bunları Anadolu'ya yerleştirecek olursak Almanların geleceği açısından en büyük fayda olur. Doğu'nun henüz yükselme düşüncesinde olan bir ülke eline geçmemiş bakir bir alan olduğunu, bu bölgeye yerleşen ülkenin dünyanın paylaşımından en karlı çıkan olacağını düşünen Alman yazar ve düşünürler bu konuda genel bir uzlaşı halindedir. S. Franker adlı diğer bir yazar bin sekiz yüz seksen altıda kaleme aldığı kitapta, orada eli silah tutan birkaç yüz bin Alman oturacak olursa Kaiserimiz Asya işlerine elini sokabilir. Bu sayede bütün Asya'da barış sağlanmış olur. Tüccar da sanatkar da yerini alır, faaliyetlerine hız verir. Sermayedar sermayesini genişletme imkanı bulur. Kaerger ise seyahatnamesinde bu sömürge faaliyetinin Türklerin de menfaatine olacağını savunmaktan geri kalmayacaktır. Bu sömürgeler siyasi olarak Türklerin çok işine yarayacaktır. Almanların da ekonomik ve siyasi açıdan Türklerle işbirliği yapmaları şarttır. Aslında Türklerin sultanı bilmektedir ki Alman halkı en uysal, en çok vergi veren ve çalışan tebaası olacaktır. Alman halkı ahlakça bütün milletlerden üstündür. Düzeni sever, hukuka riayet eder. Kanunlara saygılıdır. Halbuki İngilizler nerede bulunsalar oradan İngilizlerin eline geçmesi için çalışmaktan başka bir şey yapmazlar.
Yerleşilecek yerlerin nereler olması gerektiği konusunda tercihlerini de pervasızca anlatacaklardır. Vaka Irak sıcaktır fakat Anadolu böyle değildir. Şimdi oralarda on beş milyon insan yaşamaktadır. Halbuki bu miktarın altı katı yerleştirilebilir. General Keim gazete makalesinde bu politikayı Almanya'nın biricik ülküsü olarak tanıtır. Biricik ülkümüz Alman Avusturya Türk İmparatorluğu olmalıdır. Bu büyük devletin nüfuzu Bağdat'a varacaktır. Elbe Nehri'nin ağzından Fırat ve Dicle'nin döküldüğü yere kadar uzanacak olan imparatorluğu kurmak ancak milletlerin en büyüğü olan Almanlara layıktır. Almanya'yı önce İstanbul'a sonra Bağdat'a bağlamak, Avrupa'nın ortasına sıkışmış bir kara devleti olmaktan kurtaracak cihangirlik iddiasına ulaştıracaktı. Almanya'nın bu dönemde İstanbul'u adeta kendilerine ait bir liman ve merkez, Bağdat Demiryolu'nu kendi toprakları için yapacakları bir yatırım, Anadolu topraklarını kendi halklarını yerleştirebilecekleri bakir bir alan olarak gördükleri anlaşılmaktadır. Yıllar sonra Birinci Dünya Savaşı'nda Almanya Fransa'ya saldıracak, Rusya'nın da Almanya'ya cephe açması üzerine Rusya'nın gücünü bölmek üzere Osmanlı'yı kullanacaklardır. bin dokuz yüz on dört sonlarında Sarıkamış'ta askerlerimiz bu stratejinin kurbanı olacaklardır. Almanya bir taraftan Osmanlı'yı sömürgeleştirme hayali kurarken diğer taraftan Pantürkizm hayalini İttihat ve Terakki'ye ve genç subaylarına aşılamıştır. Bu hayal işlerini bu dönemde oldukça kolaylaştıracaktır. Enver Paşa'nın hayranlıkla güvenip inanarak Çanakkale'ye komutan atadığı Liman von Sanders, Çanakkale'de yanlış kararlarıyla binlerce askerimizin şehadetine sebep olurken, ısrarla Filistin cephesi komutanlığında tuttuğu Falkenhayn, Kudüs'ü altın tepside adeta İngilizlere teslim edecekti. Osmanlı ordusunun hangi cephede ne kadar kuvvetle savaşacağı, Alman paşaların kendi ülkelerinin menfaati için verdiği kararlarla şekillenecek ve Osmanlı böylece çöküşe gidecekti.